Mastürbasyon malum konuşması en zor tabulardan birisidir. Yapmalı mı yoksa yapmamalı mı? Yapmak mı daha zararlı yoksa hiç yapmamak mı? Kullanılan tekniğin bu konudaki önemi nedir? Mastürbasyon yapan kişi kısır olur mu? Elinde, avucunda kıl tüy biter mi? Evliler de mastürbasyon yapabilir mi? Kadın mastürbasyonunun erkek mastürbasyonundan farkı nedir? Bu ve buna benzer birçok soruya tıbbi ve bilimsel yanıtlar veriyorum. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi ihmal etme. Gençlere, çiftlere ve ebeveynlere yönelik çok önemli tavsiyelerim olacak. Sağlığın için bugüne kadar hiç duymadığın şeyleri duyacak, belki de hayatın ve kaderin bu videoyla baştan aşağı değişecek. Hazırsan başlıyorum. Mastürbasyon kelime anlamı ile bir kişinin cinsel açıdan haz almak için kendi kendini uyarması eylemidir. Bu eylemin sonucunda boşalma ve orgazm olabilir ya da bazen olmayabilir. Mastürbasyondaki temel amaç orgazma ulaşmak ve cinsel gerilimi azaltmaktır. Hemen hemen bütün kültürlerde mastürbasyon yüzyıllarca ayıp ya da günah sayılmıştır. Hatta 1970'li yıllara kadar tıp otoriteleri bile mastürbasyona hatalı bir davranış gözüyle bakmıştır. Günümüzde ise mastürbasyon yapmak tıbbi ve psikolojik açıdan normal bir cinsel eylem, cinsel davranış olarak kabul edilmektedir. Ancak bu konunun konuşmamız gereken çok önemli kuralları, istisnaları ve de detayları söz konusudur. Klasik anlamda mastürbasyon ergenlik çağında dürtüsel bir eylem olarak başlar. Devamında koşullara göre değişmekle birlikte özellikle bireyin aktif cinsel yaşamı başladıktan sonra zamanla yapılma sıklığı azalır. Aslında daha doğru ifadeyle azalması da gerekir. Azalmıyor, aksine artış sergiliyorsa burada ruhsal bir problem olma olasılığı söz konusudur. İşte bu noktada erişkin bireyler için mastürbasyonun yapılıyor olmasından ziyade mastürbasyonun o kişi için ne anlama geldiği, nasıl ve hangi koşullar altında yapıldığı cinsel tıp bilimi açısından irdelenmesi gereken çok daha önemli bir konudur. Öncelikle şu iki noktayı özellikle vurgulayalım. Bu iki kavramı anlarsak mastürbasyona olan bakış açımızı da değiştirebiliriz. Birincisi, mastürbasyon narsistik bir eylemdir arkadaşlar. Yani buradan mastürbasyon yapan kişi narsisttir anlamı sakın çıkmasın. Mastürbasyon yapan birey, tamamen simgesel olarak bunu söylüyorum, ben kendi kendime yetebilirim. Zevk için, haz için bir ötekine ve sana ihtiyacım yok demektedir. Yani aslında mastürbasyon erişkinler için bir ölçüde ruhsal regresyon anlamına gelir.
Gerçekten de bireyler özellikle ilişkisel stres altında kaldıklarında daha fazla ve daha sık mastürbasyon yapmaya yönelirler. Mastürbasyon onlar için adeta sığınılan bir limandır. Yani mastürbasyon aslında tek başına mastürbasyon değildir ve derin bir anlamı vardır. Narsizm ya da narsistik olmak, yani kişinin kendini takdir etmesi, özgüvenli olması belli ölçüde iyi bir şeydir. Kişiye hem iş hayatında hem özel hayatında başarı getirir. Ancak kendisi dışında kimseyi beğenmemek, herkesi kendisine yardımcı bir aparat gibi görmek, en ufak eleştiride yıkıma uğramak, karşıdan sürekli takdir beklemek, olmayınca da kriz geçirmek narsistlerin genel kişilik özellikleridir. Yani narsist kişilik örüntüleri fazla olan kişilerin ilişkisel dinamikleri de genellikle sorunludur. Her konuda olduğu gibi narsizmin aşırısı da kişinin sosyal ilişkilerini bozar ve bu kişilik özelliği eninde sonunda o kişiye zarar verir. Biz özellikle narsistik kişilik özellikleri baskın olan, fazla olan bireylerin kolay kolay tek eşli kalamadıklarını veya mastürbasyonu da partnerli ilişkisine göre daha fazla tercih ettiğini biliyoruz. Mastürbasyon da aynı şekilde arkadaşlar. Belli ölçüde yapıldığında kişinin kendi bedenini tanıması, sevmesi ve öz saygısı açısından iyi bir şeydir. Ama aşırısı bedeni hırpalamak ve hatta suistimal etmek anlamına gelir. Aşırı mastürbasyon yapan insanlarda genel bir mutsuzluk hali söz konusudur. Çok sevdikleri ve yapmaktan kendilerini alıkoyamadıkları şey aynı zamanda nefret ettikleri bir eyleme dönüşmüştür. İkinci nokta, mastürbasyon eril bir eylemdir. Bakın erkeklere özgüdür demedim, eril bir eylemdir dedim. Kadınlar da erkekler kadar sık olmasa da mastürbasyon yaparlar. Hepimizin içinde eril ve dişil yönler vardır. Mastürbasyon da özünde eril bir davranıştır. Bir an önce fazla emek vermeden ve kestirme yoldan sonuca gitmeye çalışmak erkeklere özgü bir davranış biçimidir. Mastürbasyonda da amaç en kaliteli ve en ucuz orgazma bir an önce ulaşmaktır. Aslında kadınlar da mastürbasyon yaparken bu eril yönleriyle bu eylemi gerçekleştirirler. Mastürbasyon için kullandıkları organ olan klitoris de aslında baktığımız zaman biyolojik ve embriyolojik olarak penisin eşdeğeri ve küçüğüdür. Asıl kadınlık organı klitoris değil vajinadır arkadaşlar, bunu unutmayın. Eril enerji nihai sonuçtan memnun ayrılırken dişil enerji sürece aşıktır ve süreçten haz alır. Bu sebeple de sayıya, skora, boşalıp boşalmadığına, orgazm olup olmadığına pek takılmaz. En azından önceliği değildir.
Temas kurmak, duygusal aktarım, anı yaşamak, partnerle tek vücut olmak, arzulandığını hissetmek cinselliğin dişil yönleridir. Bunların olmaması kadını kısa vadede, erkeği ise orta uzun vadede mutsuz kılar. Bu sebeple salt mastürbasyon ile cinsel yaşam özellikle kadın için pek sürdürülebilir değildir. Çünkü mesele sadece orgazma ulaşmak da değildir. Olsaydı bütün kadınlar cinsel oyuncaklarıyla mutlu mesut yaşar giderdi ama olmuyor, değil mi? İşte bu sebeple bir şekilde bir erkek hayatını mastürbasyonla geçirebilir. Ama kadın illaki bir ötekine, bir özneye ihtiyaç duyar. Mastürbasyon ya da cinsel oyuncaklar tek başına bir kadına yetmez. Anlamsız, tatsız gelir ve geride tamamlanmamışlık duygusu bırakır. Erkek için ise finalde elde edilen haz ise tam ve bütündür. Bu sebeple alışkanlığa, hatta ve hatta daha kötüsü bağımlılığa dönmeksi gibi büyük bir riski de içinde barındırmaktadır. Peki erkek ya da kadın mastürbasyon yapmalı mı yoksa hiç yapmamalı mı? Yapılacaksa ne sıklıkta yapılmalı? Arkadaşlar, bedenimizin ve uzuvlarımızın işlevlerinin körelmemesi için onları kullanmak ve korumak zorundayız. Eğer bir erkeğin cinsel ilişki imkanı yok ise mastürbasyonu belli aralıklarla yapması gerekir. Buradaki sıklık göreceli bir kavramdır ve bir matematiği yoktur. Ama kuralımız şu: kişinin sosyal hayatını, ilişki dinamiklerini olumsuz etkileyecek ölçüde ise eğer bu sakıncalıdır arkadaşlar. Yani dışarı çıkmak, sosyal olmak yerine evde kalıp mastürbasyon yapıyorsanız ya da mastürbasyonu başka bir sosyal eyleme ya da partnerli ilişkilere karşılık olarak tercih ediyorsanız burada bir problem var demektir. Yani özetle haftada birkaç kez usulüne uygun yapılan mastürbasyonun kimseye bir zararı olmayacaktır. Hiç yapmamak veya çok seyrek yapmak ise ileride pek çok cinsel işlev sorununa davetiye çıkarabilir. Partnerle ya da eşle cinsel uyumu yakalamak yaş ilerledikçe güçleşebilir. Bu sebeple ben gençlere şöyle söylüyorum. Eğer ki manevi ya da maddi bir sebeple ilişki imkanınız yoksa ve bu imkanı kendinizde görmüyor iseniz evlilik sürecini de çok ertelemeyin arkadaşlar. Maalesef ki günümüzde eğitim, okul süreçleri, kariyer, sonrasında iş güç kuralım derken evlilikler çok ileri yaşlara sarkmaya başladı. Bu tabloda cinsel sorunların artışına da neden olabilmekte. Unutmayın, cinsellik öğrenilen ama zamanla geliştirilebilen bir yetidir. Zamanın ruhunu çok da ıskalamamak gerekir. Gelelim teknik konusuna. Mastürbasyon yapılış tekniği son derece önemlidir arkadaşlar.
Yine burada özel bir formül verebilmek çok zor ama şunu asla unutmayın. Bunu özellikle erkekler açısından söylüyorum. Penis vajina birlikteliğini genel olarak ne kadar yakın taklit ederseniz o kadar doğru bir iş yapmış olursunuz. Bu durum sizin cinsel ilişkiye geçişinizi bir o kadar kolaylaştırır. Bunun için öncelikle rahat bir ortam seçmelisiniz ve kendinize bir zaman dilimi ayırmalısınız. Stresli, kaçamak ortamlarda, yakalanma korkusu ve baskısı altında asla mastürbasyon yapmayınız. İkincisi, mastürbasyon yaparken sadece penise ve penisin tek bir noktasına odaklanmayın. Cinsel bölgenizi bir bütün olarak hayal edin. Üçüncüsü, mutlaka kayganlaştırıcı bir jel ya da krem kullanmayı ihmal etmeyin. Çünkü vajina kuru bir organ değildir. Dolayısıyla ne kadar ıslak, kaygan bir zemine organınızı alıştırırsanız o kadar vajinayı hissetmeyi öğrenir. Değilse kuru ele alışan penis ileride vajinayı da istemeyebilir arkadaşlar. Dördüncüsü, penisinize gereğinden fazla basınç uygulamayın. Özellikle tek bölgeden yapılan sert ve travmatik teknikler penisi hissizleştirebilir ve cinsel ilişki sırasında ereksiyon kayıplarına ve boşalamama sorunlarına yol açabilir. Özetle kendinizi iyi ve rahat hissettiğiniz bir zaman diliminde kibar hareketlerle, kayganlaştırıcı eşliğinde, vajina içinde hareket edercesine yumuşak sıvazlama hareketleriyle mastürbasyon yapılmalıdır. İleride cinsel adaptasyonunuz açısından bu kurallara uymak çok önemlidir. Hadi şimdi ileride cinsel işlev sorunları yaşamamanız için 10 madde üzerinden bu önemli kuralları tekrar sıralayalım. 1. Alelacele mastürbasyon yapmayın. 2. Yakalanma, ifşa korkunuz varsa mastürbasyon yapmayın. 3. Mutlaka cinsel bölgeleriniz açıkta olsun ve kıyafet üzerinden mastürbasyon yapmayın. 4. Hemen penise veya klitorise yönelmeyin. Önce bedeninizin sesini bir dinleyin, hazza odaklanın. Kendi bedeninizle seviştiğinizi bilin ve bunun keyfini çıkarın. 5. Cinsel organınıza saygı duyun. Onu incitecek tarzda aşırı sert bir teknik asla kullanmayın. 6. El ve parmaklar dışında başka cisimler ya da cinsel oyuncaklar pek tercih etmemeye çalışın.
7. Kuru kuruya veya bir yere sürtünerek sakın mastürbasyon yapmayın. 8. Aşırı hızlı hareketlerle de mastürbasyon yapmayın. 9. Cinsel organınıza sürekli tek bir noktadan uyarı vermekten kaçının. Ve 10. Yaptıktan sonra kesinlikle suçluluk hissetmeyin. Bu sizin eril ve dişil doğanızın bir parçası ve bunu sakın unutmayın. Kadın mastürbasyonu konusuna da bir miktar değinmekte fayda var. Kadın mastürbasyonunun erkeklerinkinden farklı olarak bazı olumlu yönleri söz konusudur. Birincisi, erkek ilişki ya da mastürbasyonla boşaldıktan sonra dinlenme sürecine geçer ve bir süreliğine ereksiyon sağlayamaz. Biz buna refrakter periyot adını veriyoruz. Bu periyot yaşla birlikte uzamaya başlar ve her erkek için bu aralık değişmekle birlikte bazen bu dinlenme süresi saatleri bulabilir. Dolayısıyla mastürbasyon yapıp boşalan bir erkeğin canı bir süre cinsellik istemez. Bu durum doğaldır. Oysa kadında böyle bir tablo yaşanmaz. Kadının dişil enerjisi ve tutkusu yerinde ise mastürbasyonun cinsel isteğini kolay kolay azaltmaz mastürbasyon. Hatta mastürbasyon kadınlarda sıklıkla eşe olan ihtiyacı ve beklentiyi arttırır. Partnerine yönelik cinsel isteğin artmasına da neden olabilmektedir. İkincisi, erkekler cinsel ilişki sırasında eş zamanlı olarak kendilerine mastürbasyon yapamazlar. Oysa kadınlar cinsel ilişki sırasında klitoral uyarı ile eş zamanlı olarak mastürbasyonu da olaya dahil edip daha fazla zevk almanın yolunu keşfedebilirler. Biz buna köprü kurma tekniği diyoruz. Ve orgazm sorunu yaşayan kadınlarda yapılmasını özellikle tavsiye ediyoruz. Özetle evli ya da partneri olsun olmasın, kadınlar da erkeklerden farklı olarak mastürbasyonu çok daha rahat tavsiye edebiliyoruz. Peki evli çiftler birlikte mastürbasyon yapmalı mı? Bence kesinlikle evet. Karşılıklı yapılan mastürbasyona partnerbasyon adı da verilir. Bunun özellikle şöyle bir faydası var arkadaşlar. Ne gereği var demeyin. Malum her organ ya da sistem bir gün bozulabilir, bozulabilmekte. Ve ileri bir zaman diliminde herkes ama herkes cinsel işlev sorunları, cinsel sorunlar yaşayabilir. Cinsel birleşme olmadan da çiftler birbirlerini mutlu edebileceklerini bildikleri zaman bunun stresini yaşamazlar. Dolayısıyla doğal olarak cinsel sorunlar da pek az yaşanmaya başlar. Yaşansa da B planı her zaman olduğu için sorun çözülene kadar aralarında duygusal bir kopuş da olmaz. Yani cinsel mutluluğu sadece penis vajina birlikteliğine hapsetmek, olayın ruhuna ve felsefesine ters olduğu için bu konuda özgür çiftlerin daha uzun ve kaliteli bir cinsel yaşamları da olmaktadır.
Başımıza gelince düşünürüz demeyin, şimdiden başlayın ki demek istediğimi yaşayarak kendi kendinize test edin. Başa gelince uygulamak maalesef o kadar kolay olamıyor. Öte yandan evli bir erkeğin tek başına eşinden gizli, özel bir gerekçesi de yokken mastürbasyon yapmasını cinsel isteğini azaltacağı için pek doğru bulmuyoruz. Ancak o kişinin mastürbasyona yönelmiş olmasının sebeplerini ise ayrıca irdelemek gerekir. Bunun nedeni ilişkisel dinamiklerde yatıyor da olabilir. Dolayısıyla konunun aslında özü mastürbasyon yapılmasının yasaklanması değildir arkadaşlar. O kişi için mastürbasyonun anlamını çözümlemektir. Bu şekilde ancak partneri olan bir erkek mastürbasyon davranışını azaltabilir ya da bu davranışına bir son verebilir. Gelelim bu konuda halk arasında yaygın konuşulan cinsel mitlere. Mastürbasyon yapmak arkadaşlar kimsede kısırlık yapmaz. Boyun uzamasına mani olmaz. Sivilce çıkartmaz. Kişiyi güçten kuvvetten düşürmez, zayıflatmaz. Kimsenin elinde avucunda kıl tüy çıkartmaz. Kadınlarda kızlık zarı yani himen vajinal bir giriş olmadığı sürece sadece üstten klitoral uyarı ile zedelenmez. Bunlar hurafe bilgilerdir ama bu söylemler gençleri ve ergenleri epeyce korkutmaktadır. Bunlara bir ergenin bir büyüğünün gerçekmiş gibi söylemesi de o ergen üzerinde ağır psikolojik baskı yaratmaktadır. Suçluluk ve hatta günahkarlık hissiyle mastürbasyon yapmaya devam eden ergende daha sonra büyük cinsel işlev sorunları ortaya çıkabilmektedir. Bu konuşmaları ebeveynler asla ve asla yapmamalıdır. Varsa ergenlik çağında bir evladınız, onun mahremiyetine saygı göstermek zorundasınız. Elbette ki siz oğlunuzun ya da kızınızın arkadaşı değilsiniz ve olmamalısınız da. En ideali bu konuda güvendiğiniz bir uzmanla görüşün ve çocuğunuzu da görüştürün. Onun cinsel sağlık ve mastürbasyon konularında bilgilenmesini ve bilinçlenmesini sağlayınız. Ergen çocuğunuzun odasına ve banyosuna izinsiz asla girmeyin. Onun da bir birey olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Mastürbasyonu ona yasaklamayın, utandırmayın ve sakın cezalandırıcı yöntemler seçmeyin. İnanın başka yollardan cinselliği keşfetmesi veya hiç keşfetmemesinin çok daha yıkıcı sonuçları olacaktır. Çocuklarınızın ileride sağlıklı bir aile yaşantısının olmasını istiyorsanız bu davranışlardan kaçınmalısınız. Evet arkadaşlar, buraya kadar etik kurallar dahilinde anlattıklarım tıbbi ve genel kavramlardır. Ama ben öyle düşünmüyorum ya da öyle hissetmiyorum elbette diyebilirsiniz. Çünkü insan tek bir formülle açıklanabilecek basitlikte bir canlı formu değil.
İnsan biyolojisi, psikolojisi, ilişkileri ve yaşadığı çevreyle bir bütündür. Bir nebze faydalı olabildimse ne mutlu bana. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Varsa katkıların yorumlara bekliyorum. Sağlıcakla kal. Görüşmek dileğiyle.